Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda gerçekten ama gerçekten bilgisayarınıza %5'lik bir olarak, yani en az %5'lik bir yer kazanacak bir taktik göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar Windows sağ tıklayıp, bakın Windows yeri var ya, buraya sağ tıklayıp çalıştıra giriyoruz arkadaşlar. Aslında bu hareketi buraya çalıştır yazarak da bulabilirsiniz. İlk öncelikle arkadaşlar buraya temp yazıyoruz. Şu komutu yazıyoruz buraya. Temp yazıyoruz ve tamam yerine tıklıyoruz. Ve bizi bir dosyaya atıyor. Buradaki bütün dosyalar arkadaşlar gereksiz dosyalar. Bu dosyaların hepsini siliyoruz arkadaşlar. Sonra ikinci olarak tekrardan buraya geliyoruz ve çalıştır açıyoruz. Ve buraya bu sefer başına ve sonuna temp %50 temp koy, yani %50 koyuyoruz. Sonra hepsini CT, bu arada arkadaşlar bunların hepsini silmek için CTRL A yapabilirsiniz. Veya şöyle hepsini şöyle alıp böyle alıp böyle alıp böyle alıp böyle alıp direkt silebilirsiniz. Şimdi birinci işlemimiz buydu arkadaşlar. Bir tane daha bir şey daha göstereceğim. İki tane daha komut var arkadaşlar. Onları da göstereceğim. Bakın buradan bayağı megabyte buluyor arkadaşlar. Ama bayağı buluyor. Bayağı bayağı buluyor. Şunu da silelim. Bu dosyaların arasında onu silmeyi unutmuşum. Bakın 52 megabayt yer buldu. Az da olsa bakın 5 megabaytlık yer bile olsa bayağı bir şekilde buluyor arkadaşlar. Yani bayağı buluyor. 69, 78, 85, 90, 91 bayağı buluyor. Şimdi bu işlemi biraz bekliyoruz arkadaşlar. Bu işlem zaten bir 2-3 saniye sürer. 6000'e falan çıkar bu. Şimdi ya da 6000'e kadar çıkmaz. 5000'de kalır diyebilirim. Yok, 6000'e çıkacak herhalde. 6000'e çıkar herhalde. 6000'e çıktı. Şimdi ise arkadaşlar 7000'e çıkar aynen. 7000'e kadar çıkmadı ama arkadaşlar bunların hepsi de gereksiz dosyalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani bunları silmezseniz bilgisayarınızda ne kadar gereksiz dosya olduğunu 60500 dosya olduğunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci komut arkadaşlar şu. Şimdi mesela arkadaş bazıları falan yapmayacak. Şimdi burada arkadaşlar yapmanız gerekenler masa üstüne bir tane klasör oluşturmak. Bu klasörün içine atmak. Ben mesela önemli dosyalarım, bu önemli dosyalarım arkadaşlar. Bu dosyaları arkadaşlar yapıyoruz, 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 açıyoruz. Bu da ne katkıdan bize şey bulunuyor? Windows'un masaüstü temiz olarak. Yani bu kadar yani. İkinci olarak geri dönüş kutusu diyor ve buradan bunu 62'yi temizliyorum. Ben bakın burada da sayıyor zaten.
6500'e bulmuştu en son. 6500'e kadar siliyor. Evet, bakın bize devam ediyor. Sonra bir tane daha komut göstereceğim. Onu keşke ondan sonra yapsaydık da neyse, şimdi hemen göstereyim. Diğer komut da Recent. Recent. Bu da bilgisayarınızdaki fotoğraf çekme olsun, ekran alıntısı falan olsun. Hep bu klasör içine gider arkadaşlar. Bu klasör şöyle bir klasör, bakın şimdi göstereceğim. Recent komutu. Aslında arkadaşlar bu dosya fazla önemli değil ama yani 1 GB falan yapıyor. Ama en önemli dosyası arkadaşlar ne biliyor musunuz? İşte bu da açılıyor arkadaşlar. Bununkini de temizliyorsunuz. Ben şu an temizlemeyeceğim çünkü yüklenmedi bayağı. Şimdi bakın bu gittikten sonra daha mouse kasıyordu bakın. Şimdi hiç kasmayacak bakın. Bakın aradaki farkı öyle anlayacağız. 99 99 100 100 deyince zaten kapanacak. Evet, 100. Bakın gördüğünüz gibi artık mouse hiç donmadan gidiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir tane daha komut var. Bu da prefetch yazıyoruz. Bu da ayarlarda girdiğimiz, ayarlarımızda kurcaladığımız yani gereksiz üyeler diyebiliyorum. Bunları da sağ tıklayıp CTRL A yaparak siliyoruz ve bundan fazla işler bulmuyor. İşte bu fazla bulmuyor arkadaşlar. En az 8 MB falan buluyor en fazla. Fazla bulmuyor yani dediğim anlaşabileceğiniz kadar yani. Öyle diyeyim size. Anlayabildiğiniz kadar yanlış derim. Arkadaşlar ikinci komut, başka komutumuz yok. Bu komutları yaparak arkadaşlar bir de şöyle bir komut var. Bildirimleri temizleyeceksiniz. Bildirimler hep siliyorum. İkincisi arkadaşlar şöyle diyeyim size, güncellemeyi kesinlikle yapın arkadaşlar. Windows güncellemesini kesinlikle yapın. Windows güncellemesini kesinlikle yapmazsanız Windows'ta oynayamazsınız arkadaşlar. Öyle bir kasar ki hayatınızdaki en güzel bilgisayar bile olsun arkadaşlar, en güçlü monitör bile olsun, güncelleme yapmayınca arkadaşlar kaldığı yerde kalıyor. Yani şey yapıyor yani, eski bilgisayarlara dönüşüyor. Bu öğelerin tümünü kalıcı olarak temizleyelim hemen şöyle. O yüzden arkadaşlar bu komutları yapın. Bir de Windows'unuzu bakın. Windows'un güncelleme olduğunu nereden anlayacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bakın bu Windows'un güncellemesini nasıl anlayacaksınız? Bir dakika şunları hemen şöyle koyayım.
Şimdi arkadaşlar nasıl anlayacaksınız bunu? Şimdi bakın burada bakın masa üstümüze geliyoruz, yani boş bir şöyle bir alana geliyorum. Ve burada arkadaşlar başlat yeri var. Bak, bakmamız gereken şey, eğer güncelleme varsa burada bir yerde Windows güncelleme gibi bir şey yazar. Ona tıklayacaksınız. Güncellemeyecek. Buna özel video gelecek. Bakın şu klasörle özel video gelecek. Bu klasörsüz olmuyor. Buna özel video gelecek. Ben kendim yapmıştım zaten. Bana öyle bir şey hata veriyordum. Bu ona özel bir video gelecek yakında. Bir de arkadaşlar bir arkadaşımız yorumlarda sormuş nasıl fotoğraf çekebiliriz bilgisayarımızda diye. İlk önce Chrome'u açıyoruz. Açsana Chrome. Hadi abicim, hadi hadi ya. Hadi. Açıl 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 açıl. Ben size şöyle fotoğraflarla göstereceğim. Anlamayanlar olursa diye. Şimdi PRTSCR tuşu. PRTSCR tuşu arkadaşlar Windows'umuzda yani ekran alma şeyi arkadaşlar. Hemen şöyle size bakın. Şuradaki tuş, bir dakika hemen şöyle daha görsellerde göstereyim. Print ekran diye geçiyor kendisi kısaltması olarak. Şimdi bakın görsellere giriyorum arkadaşlar. Bir dakika hemen görsellere girelim. Görsellere girdikten sonra arkadaşlar bakın. Buradan bakın şuna basıyorum arkadaşlar. PRTSCR YRSG. Ve laptoplarda sadece böyle PRTSCR yazar arkadaşlar. Şimdi bakın ona basıyorum. Ona basıyoruz arkadaşlar. Ekran görüntüsü alacağınız yere basıyorsunuz. Ve arkadaşlar Paint'i açıyoruz yani. Paint şöyle göstereyim size. Pa yazıyoruz ve burada çıkıyor. Paint'i açıyoruz arkadaşlar. Paint'i açtığımız zaman önümüze değişik bir şey gelecek bakın. Paint'i açtığımız zaman arkadaşlar bakın bu yapıştır yeri açık olacak gördüğünüz gibi. Bu yapıştır yerine tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar artık görüntü bizim elimizde. Şimdi bu görüntüyü nasıl ele alırsınız bunu göstereceğim. Mesela ben şimdi bir yeri kırpayım. Mesela sadece şurasının fotosunu almak istiyorum ben. Şöyle sadece şurasının fotosunu almak istiyorum ben mesela. Buraya yapıyoruz ve buradan kırpa basıyoruz. Ve dosya için bunu nasıl masaüstümüze kaydedeceğiz? Farklı kaydet diyoruz ve buna bir ad belirliyoruz bu kısa yani olmuş taraftan. Ad belirledikten sonra bu Windows bizim masaüstümüze geliyor. Artık nereye kaydettiyseniz. Neyse arkadaşlar, eğer bu tarz videoların yani bilgilendirici videoların daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar.